Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İsrail yerle bir oldu, Aksa tufanı çarptı. Değerli izleyenler, İzzettin El-Kassam Tugayları İsrail'e Aksa Tufanı isimli bir operasyon başlattıklarını duyurmuştu. Abluka altındaki Gazze şeridinden İsrail'e çok sayıda roket fırlatıldı. Roketlerin Tel Aviv yakınlarındaki Ramla kentine düşmesi sonucu kentteki park halindeki araçlar, caddeler, bazı evlerde hasar oluştu. İzzettin El-Kassam Tugayları İsrail'e Aksa Tufanı isimli bir operasyon başlattıklarını duyurmuştu. Abluka altındaki Gazze şeridinden İsrail'e çok sayıda roket fırlatıldı. Roketlerin Tel Aviv yakınlarındaki Ramla kentine düşmesi sonucu kentteki park halindeki araçlar, caddeler, bazı evlerde hasar oluştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.